Super Bear Adventure oynuyoruz. Beetlam çölün boss'unu bitirmemiştik. Onu bitiremeyeceğiz gibi, o yüzden bir tane ay kurtaracağız. Hemen binelim araba ATV'ye. Drift atarak giderim. Geç buradan. Tamam. Geldik. Buradan bir tane ayı kurtaracağız. Buradan mı kurtaralım? Buradan mı? Buradan kurtaralım. Hayır. Neyse öbür taraftan kurtaralım. Azıcık karışıkmış orası. Tutunalım buraya. Buradan böyle anahtar. Anahtar buralarda bir yerde mi? Düştük bak. Üstten bakalım bir anahtar nerede? Tamam. Anahtar buradaymış. Bunu da alalım ve kurtaralım. Bunu da kurtardık. Şimdi azıcık bunlarla savaşalım. Hepsi geliyor. Bir buna, bir buna, bir buna vuralım. Bir de şuna vuralım. Dur sizi de vuracağım. Bekleyin. Şuradan şöyle. Böyle. Bunlar nasıl kaçıyor? Tamam, buna da vuralım. Bir de şunları vuralım. Tak. Tak. Kaç kaç kaç. Geliyor. Kaçamadık. <laughs> Arabamızı şuradan ATV'ye binelim. Böyle bir bakalım son hızı ne?
Bence gayet iyi gidiyoruz. Şuradan kalbimizi alalım. Geri vites. Ön. Bunlar burada tekrar çıkmış. Bu nasıl bir şey? Şurası ne acaba? Aha geliyorlar tekrar. Bunlar bir de iyi kaçıyor. Bu niye buralardan uzaklaşmış ki? Sen niye uzaklaştın? Tamam. 10 TB'mizi şuradan alalım. Şöyle bir drift atalım. Dönelim şöyle. Dur. Tamam. Park edelim. Tamam, park ettik ya. Şuradan altınlarımızı alalım. Ay köyüne geri dönelim. 15 altın verip şu an Ay köyüne geri dönüyoruz. Reklam çıkabiliyor ara sırada. Koca evi açtık. Boss'u bitiremedik ama olsun. Artık koca evinkini bitiririz. Boss'unu. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.